Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik. Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Polat. İlk yol ayrımımız en ağırıydı. En acısıydı. Canımızı çok yaktılar. Ama sinmedik. Bitmedik. Bıkmadık, bugünlere geldik.
Dağda kızıl ot biter, içinde keklik
7 yaşındaydım. Babam elimden tutup cuma namazına götürdü.
Dağda kızıl
Şadırvanda abdest almayı öğretti. O gün Allah'la bizim yol ayrımımızdı.
öter,
Anamız kan peşinde koşmayalım diye aldı bizi getirdi İstanbul'a. Derya, ben, anam.
ve Halil İbrahim.
Bir başımıza. Anam pilav nohut yaptı.